Çok teşekkür ediyorum. Üzerimizde ağır bir yük var. Bu ağır yükten dolayı bir hatamız olursa o hata bizim. Bu ağır yükten dolayı hoşunuza gidecek bir cümle olursa Milli Yol Hareketi'nin olsun. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. 10-12 yıldır süren ve hepimizi yalnız kaldığımız zaman genelde ağlayan, başımızı önümüze eğdiren, yaptığımız işe bizi küstüren, bir şeyler yapmamız için bizi kamçılayan ama etrafımıza baktığımız zaman, sağımıza solumuza baktığımız zaman yalnızlığı iliklerimize kadar hissettiğimiz bir dönemden geçtik. Bu büyük bir siyasi hareketin, büyük bir idealin karlar altında bırakıldığı o günden beri birçok hadiseyi hem yalnız olarak hem parti olarak beraber birlikte yaşadık. Ve Türk siyasetinin gelmiş olduğu noktayı hepimiz şöyle değerlendirdiğimizde bu Türkiye için idealleri olan, emelleri olan insanların, Türkiye için idealleri, emelleri olan kişilerin, grupların, devletlerin bir zaferiydi. Ve bizim için bir mağlubiyet günüydü. Şimdi Türk siyaseti öyle bir noktaya geldi ki bu ana akım siyasi partiler AK Parti, CHP, MHP, Büyük Birlik Partisi, yeni kurulan siyasi partiler hepimizin gözlemlediği gibi toplumun hissiyatından, onların beklentisinden, onların talep ve isteklerinden farklı olarak başka mecralara ait bir siyasetin peşinde gidiyorlar. Doğal olarak aşağıda milletin fikriyatı ve hissiyatı sahipsiz kalmış durumda. Bunun için bir üçüncü yolun açılması şart. Ve bu 12 yıllık acı, 12 yıllık ızdırap, 12 yıllık kahır bizi öyle bir yetiştirdi ki aslında hepimiz birbirimizden ayrı olarak hareket etmemize rağmen, kendi içimizde küslükler yaşamamıza rağmen bu 12 yıllık tecrübenin bugün bizi taşıyacağı siyasi nokta Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu harekete evrilebilir. Bunu birlikte başarabiliriz.
Bir siyasi parti kurmak, efendime söyleyeyim, Türkiye genelinde teşkilatlanmak ve seçimlere girmekse amaç, yüzlerce siyasi parti var artık. Bunu sağlayabilecek birçok oluşum var. Bir siyasi hareketin gücü kendisinin üye sayısıyla hesap ediliyor olsaydı, bugün milyonlarca üyesi olan siyasi partiler var, siyasi hareketler var. Bizim burada başarmaya çalışacağımız şey, başaracağımız şey, Yargıtay'ın listesinde üye sayısının fazlalığı, il ilçe teşkilatlarının nizami bir şekilde kurulması değil. Bizim burada başarmamız gereken, başaracağımız şey, içimizde hissettiğimiz o gücü, şehit liderimizden miras kalan o ideali iktidara taşıyacak birlikteliği, kardeşliği beraber sergileyerek Türkiye'ye bir alternatif oluşturmak olmalıdır. Ben çok değerli hazuruna, Milli Yol Hareketi'nin çok değerli mensuplarına, bu hareketi gözlemleyerek acaba nereye evrilecek diye takip eden kardeşlerimize, içerisinde Muhsin Başkan'ın sevgisini, aşkını taşıyan kişilere ve kendisine dokunulduğu zaman Muhsin Başkan'ın aşkından etkilenecek, ideallerinden etkilenecek potansiyel kardeşlerimize ve Türkiye'nin tamamına bu salondan bir cevap verebiliriz. Bu salondan onların taleplerini, beklentilerini karşılayacak bir birlikteliği inşa edebiliriz. Türk siyasetindeki konjektür buna hazır. Bunu yapabilecek enerji, birikim, bilgi bu kadroların içerisinde var. Bunu harekete geçirmek için de ön almış kişilere, isimlere hepimizin destek olması lazım. Ben bir siyasi partinin genel başkanıyım ama şu salondaki en genç alperen kardeşlerimize edindiğim bütün tecrübeleri, edindiğim bütün varsa bir birikimi, edindiğim tüm kazanımların önüne serecek derecede size bağlıyım, bu ideale bağlıyım ve bu hareketin başarıya ulaşması için de canımızı, başımızı, neyimiz varsa ortaya koymaya hazırız. Çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Umudumuz sizlerle. İnşallah bu umudu yeşerterek iktidara taşıyacak bir birlikteliği beraber sergileyelim diyorum.